Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir para kasma yöntemi videosuyla karşınızdayım. Ama videomuza geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzu 100 beğeni geçerse çok çok güzel olur ve aklınıza en ufak bir şey takılırsa aşağı yorum kısmında sorabilirsiniz. Eğer ki bu gösterdiğim taktiklerle uğraşmak istemiyorsanız ve de PlayStation 4 ve PlayStation 5'ten oynuyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yoruma da sabitlenmiş olarak mağazamın mevcut. Oraya giderekten istediğiniz paketi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Satın aldıktan sonra 2 gün içerisinde hesabımıza giriş yapıyorum ve işlemi tamamlıyorum. Diğer merak ettikleriniz paketlerin açıklama kısmında yazmakta. Eğer ki arkadaşınız yoksa Discord'umuza ve kanalımıza katılabilirsiniz. Bunların da linki aynı şekilde açıklama kısmında mevcuttur arkadaşlar. Para paketlerimiz değişti. Bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim. En yüksek 100 milyon oldu. 100 milyon, 75 milyon, 50 milyon, 25 milyon, 15 milyon, 10 milyon, 5 milyon şeklinde oldu arkadaşlar. Seviye paketlerini kaldırdık. Seviye almak istiyorsanız seviye şu anlık mevcut değil, seviyeyi kaldırdık. Onun haricinde stats fulleme de mevcut, haberiniz olsun. Şimdi direktmen videomuza başlayabiliriz. Öncelikle public'teyiz arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Bugün normal şartlarda araba kopyalama gelecekti. Ama doğru düzgün bir araba kopyalama olmadığı için atmıyorum. Hani çok var araba kopyalama ama hani çok zorlayıcı olduğu için, çok da uzun olduğu için atmak istemiyorum arkadaşlar. Tek kişilik de değil, iki kişilik olduğu için hiç uğraşmadım, uğraşmak istemediğimden dolayı bu videoyu çekiyorum. Çok fazla isterseniz atarım ama söylediğim gibi videoya 20 dakikanın aşağı <laughs> olmaz çünkü çok zor. Oradan oraya gideceğim, bayağı bir işi var. Onun haricinde ben bu haftaki para kasma, yani haftalık fırsatlar videosunu atayım dedim. Bu hafta hangarınızdaki, eğer hangarınız varsa hangarınızdaki malları iki katına satabiliyorsunuz. Atıyorum ki bir mal kaçırdınız, 20 bin edeceğine 40 bin dolar edebiliyor arkadaşlar. Hemen şuradan hangarınızı varsa alın. Yoksa büyük ihtimal hangarlar indirimlidir. Hemen size şuradan göstereyim. Maze Bank'ın sitesine gelin. Şöyle aşağıya gidelim. Bakalım. Evet, hangarlar indirimli arkadaşlar. Galiba %50 indirim var. Haberiniz olsun. Bunların büyük ihtimal için modifiye ederken indirim vardır diye tahmin ediyorum. Onun haricinde uçaklarda da indirim olabilir. Hiç bakmadım bu arada, tamamıyla tercih şey yapıyorum. Mantık yürütüyorum. Hemen şuradan uçaklara bir bakalım. Uçaklarda aynen öyle. Uçaklarda, helikopterlerde de indirim var. Arkadaşlar hiç şu altın uçağı almayın. Buna hiç gerek yok. Şunun siyahını alın. Siyahı da satılıyor bunun. Siyahını alın. Hangara çekin. Bunu altın kaplamaya yapın. Altın rengine boyayın. Aynısı olacak zaten. 10 milyon dolarınızı, 6 <laughs> milyon dolarınızı ziyan etmeyin yani. Onun haricinde hangarınız varsa direkt şuradan bilgisayara gelin. Bu arada bu göstereceğim taktiği tek kişilik public session'ını yapın. PlayStation 4'te nasıl yapacağınızı videosu var arkadaşlar. Şuraya bir yere unutmazsam linki çıkar sağ üstten, oraya gidip bakabilirsiniz. O linkten tek başına server açabiliyorsunuz. Public server ve bu görevleri yapabiliyorsunuz. Şu an ben 21 kişilik odadayım. Zaten gösterme amacı olduğundan dolayı o yüzden tek kişilik public session açma gereksinimi duymadım. Hemen şuradan bilgisayarımıza geçelim. Bilgisayara geçmeden önce tabii ki de ya motosiklet kulübünüzü açın ya da şirketinizi açın veyahut da VIP olun.
Herhangi birisi olur, fark etmez. Hemen şuradan bilgisayarımızı açalım. Evet, bilgisayarımızı açtıktan sonra görmüş olduğunuz üzere bizde 12 tane mal var ve 12 tane mal, yani toplam 50 tane mal olması gerekiyor. Ama bende 12 tane var, 530 bin ediyor. Size taktik vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde benim gibi tek tek çalmayın. Yani ne yapın biliyor musunuz? Atıyorum ki medikalden çalın. Sadece medikalden çalın. Yani böyle parça parça yapmayın. Medikalden çalayım, bir de gideyim animaldan, hayvandan çalayım, şundan çalayım, bundan çalayım. Benim gibi yapmayın. Bu şekilde yaparsanız az para veriyor. Sadece bir tane slottan yükleyin. Bir tane slottan yüklediğiniz zaman arkadaşlar 10 tane paket çaldığınız zaman 1 milyona yakın para yapıyor. Ben de şu an 12 tane var. 530 bin dolar ediyor. Yani bu 2x'te bir de 2x olmaması 200 bin 300 bin <laughs> civarında para olacak. Ama yine de iyi bir para. Hemen şuradan satın alıyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu kaçakçılığa başlıyorsunuz. Hangi malı kaçıracaksınız? Kaçakçılığa başladıktan sonra da uçaktan gidiyorsunuz, alıyorsunuz, getiriyorsunuz. Bir tane daha taktik vereyim. Eğer ki arkadaşınız varsa çok daha iyi olur. Çünkü yoksa siz tek mal taşıyabiliyorsunuz. Atıyorum ben de şu anda 12 tane kutu var ya, bir tek başıma gittiğim zaman 13 oluyor. Ama eğer ki atıyorum 4 tane arkadaşım var benim. Daha doğrusu 3 tane arkadaşım var. Toplam 4 kişi olduk. Hepimiz birer tane mal getirebiliyoruz. Yani 4 4 4 4 katlayabiliyoruz. Bu şekilde daha hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. Satmayı da direkt şuradan istediğiniz gibi satabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz paketi satabiliyorsunuz. Ama söylediğim gibi sadece bir tane paketi yoğunlaşın ki daha fazla bir şekilde satabilin. Onun haricinde burası bu kadar arkadaşlar. Bu hangar görevlerini yapmayı unutmayın. Başka bir para kasma yöntemi var mı? Onun haricinde buradan Online Jobs Play Job'a gelin. Play Job'a gelin. Rockstar Created'den arkadaşlar. Burada şu an hangi görevler 3x'te bilmiyorum ama biliyorum galiba şey. Adventure moda gelin. Yeni deadline görevleri var arkadaşlar. Onları da oynayın. Onlara da çok güzel bir şekilde para kazandırabiliyor. Hemen şuradan Adventure moddan gelin. Yeni geldi bu deadline görevleri. Daha önce yoktu. Oynamadıysanız oynayın. Yenilerin adı Deadline X diye geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde kaç tane varmış? Galiba 5 tane. Aynen öyle, 5 tane yeni deadline görevi var. Ben sadece bir tanesini oynadım. Tik atmamış ama güzel. Diğerlerine göre güzel arkadaşlar. Onları da oynamadıysanız oynayabilirsiniz. Bayağı bir deadline görevi var. Bunlar da 3x'te. Bunlar da bayağı iyi para veriyor. Haberiniz olsun. Bu haftaki ne zaman bitiyor bunlar diye soracak olursanız da 1 Temmuz'da bitiyor arkadaşlar. Biz şu an kaçtayız? 28'indeyiz galiba Haziran'ın, değil mi? Bakayım hemen telefona. Aynen öyle. Pazartesi günündeyiz. Perşembe günü, yani ayın 1'inde öğlen 12'de ya da 1'de bu şeyler bitiyor. Yenisi gelecek. Bu arada çarktaki arabayı da çıkartmayı unutmayın. Kasino'dan güzel bir araba yoktu ama yine de deneyin. Nasıl bedava çıkartacağınızı biliyorsunuzdur zaten. Tam durmadan önce baktığınız araba gelmiyor. Önü kapatın açın, tekrardan çevirebileceksinizdir. Bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.